Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takımı çarşın.
Hadi hadi siz de gelin.
لقينا يلي عم ندور عليه. احذروا مين مساعد الآغا يا رجال. جولاق. ايه هو.
ممتاز، هالمكان حلو كتير.
مم. هذا الطرف الظاهر من المكان. ايه بس لسه في طرف مخفي.
هداك الطرف يلي عم تحاول تنتقل عليه.
بالضبط.
استعدوا يا رجال.
Ne olmuş komutanım, iyiler mi?
İyiler, iyiler merak etme. A G H almışlar.
Helal be.
Buluşma noktasına doğru ilerliyorlar. Buluşma noktasındaki kuvvetlere haber verin. Tedbirli olsunlar.
Emredersiniz komutanım.
Çok zor bir intikal olacak. Allah yardımcıları olsun.
Bunun da hakkından gelecekler inşallah. Aslandır onlar.
Komutanım, timle iletişimimizi kaybettik.
Ne demek iletişimi kaybettiniz? Operasyonun en tehlikeli noktasındayız.
Telsiz, uydu ve operatör hatlarının hiçbirine yanıt vermiyorlar komutanım.
Komutanım ne diyorsunuz siz ya? Ya başlarına bir şey geldiyse? Komutanım böyle olmayacak. Ben hemen çıkayım gideyim.
Otur oturduğun yerde Keşanlı. Aralıksız çağrı yapmaya devam edin derhal.
Emredersiniz komutanım.
Keşanlı. Sakin ol. Öyle kolay pes etmezler.
Biliyorum komutanım. Biliyorum da. İşte yürek bu. Kardeşlerim can derdinde, ben burada eli kolu bağlı duruyorum.
Keyfinden durmuyorsun.
Buna bir de ben ikna olabilsem. Bir de ben ikna olabilsem.
Acil özel kuvvetler harekat üssüyle görüşmem lazım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım izin verin ben de gideyim timle.
Olmaz Keşanlı. Bu halde hiçbir yere gidemezsin.
Komutanım ne olur yapmayın. Ben burada kafayı yerim. Bırakın ben de gideyim.
Keşanlı yeter. Bu kulakla mı gideceksin?
Kusura bakmayın komutanım. Arkadaşlarım orada ölümle burun burunayken ben burada bekleyemem. Eğer savaşamayacak durumda olsaydım bunu sizden istemezdim. Bırakın gideyim.
Komutanım.
Ali Haydar.
Abi.
Ali Haydar. Neredesin sen? Kaç gündür sana ulaşamıyoruz. İyi misin?
İyiyim komutanım. Biraz kafa dinledim.
Abi neredesin ya? Ulaşamayınca çok korktuk.
Merak etme Keşanlı, merak etme. Komutanım önemli bir durum mu var?
Bizimkiler A G H almak için operasyona gittiler. Ama geri dönmediler. Şu anda büyükelçiliğe sığınmış durumdalar.
Acil destek için yola çıkmamız lazım.
Keşanlı'yı da al. Hadi hazırlanın.
Emredersiniz komutanım.
Senin kulağına ne oldu?
Sorma ya. Sonunda geçen gün operasyonda patladık.
Ne diyorsun? Ameliyat oldun mu?
Aynen. Oldum kurtuldum ya.
İyi misin peki?
Abi sen beni boş ver de sen nasılsın ya?
Şükür.
Bir kayboldun ulaşamadık. Çok merak ettik seni.
Biraz yalnız kalayım dedim.
Geçer abi. Bu da geçer.
Geçer. Geçer Keşanlı. Geçer de bu dünyada mı bilmem.
Abi sen vurmadın ki. Sen vurmadın abi. Biz o kancıkların tuzağına düştük.
Bulacağız o kadını. Bulacağız elbet. Bulacağız.
Çabuk beyler hazırlanın.
Erdem komutanım haber vereyim.
Tamam. Söyle Hafız.
Komutanım bölgedeyiz. İstihbarattaki arkadaşlara ulaştık. Şu an mühimmat ikmali yapıyoruz.
Tamam. Büyükelçiliğe ne kadar uzaktasınız?
Üç sokak arkadayız. Ulaşmamız on dakika sürmez.
Hazır olduğunuzda hemen yola çıkın. Yavuz'la iletişime geçtiniz mi?
Şimdi bildiriyorum komutanım.
Çok dikkatli olun Hafız.
Emredersiniz.
Hafız. Nerelerdesin oğlum sen? Kaç gündür ulaşamıyoruz. Merak ettik.
Döndüm komutanım.
Neredesin?
Komutanım, bölgeye ulaştık. Üç sokak arkanızdayız.
Ne durumdasınız? Buraya mı geldin?
Evet, Keşanlı da yanımda.
Biz beklemedeyiz. Henüz bir saldırı olmadı. Çolak bir işler karıştırıyor ama daha anlamadım.
Ne yapmamızı istersiniz?
Yakınlaşabildiğiniz kadar yakınlaşın. Olası bir saldırı durumunda çemberi yaralım.
Anlaşıldı. Hemen harekete geçiyoruz.
Hafız.
Buyurun komutanım.
Döndüğüne sevindim.
İki elim kanda olsa gelirim komutanım. Sizi yalnız bıraktığımız bir gün olursa... bilin ki ertesi gün cenaze namazımız kılınacaktır.
Eyvallah Hafız. Eyvallah.
Yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşıp Yavuz komutanımın emrini bekliyoruz arkadaşlar. Emredersiniz. Yürüyün.
Ne oldu Hafız?
Koş Keşanlı koş!
Bombalara dikkat edin!
Burası benim çöplüğüm demiştim sana.
O araç buraya yaklaşmayacak. Aşık gel benimle.
Sıkıştık burada.
Koruyun bizi. Keşanlı. Üç deyince.
Anlaşıldı.
Üç. Aracı uzaklaştırmamız lazım.
Ulan bunlar nereye sıkıyor?
Aracı patlatmaya çalışıyorlar. Keşanlı! Keşanlı!
Kardeşim silahım bana lazım. Sana emanet.
Keşanlı! Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
O araç bomba yüklü. Uzaklaşın o aracın yanından.
Biz aracı koruruz. Siz şunları halledin. Hafız.
Hı.
Ölümle burun burunayız. Biliyorsun değil mi?
Ben o sınırı çoktan aştım.
Bu böyle olmayacak aga. Aracı buradan uzaklaştırmadan bunlar ateş kesmeyecek.
Dur, ne yapıyorsun?
Vay şerefsiz neymiş lan?
Keşanlı.
Hakkınızı helal edin beyler.
Keşanlı.
Komutanım Keşanlı manyağı araca bindi.
Ne? Keşanlı! Keşanlı! Keşanlı!
Saat on yönünde. Keşanlı çık araçtan! Keşanlı! Keşanlı!
Abi!
Keşanlı! Abi! Keşanlı! Abi! Dur, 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 dur! Keşanlı! Dur!
Abi! Ne olur biri atladı desin.
Keşanlı!
Ulan eğer atlamadıysan gebertirim lan seni.
Ulan dakika bir hemen arkamdan gıybetimi yaptınız be. Keşanlı muhteşem bir golle sahalara geri döner.
Gel buraya gel.
Manyak herif. Allah'ın delisi.
Burası vatan toprağı dedik mi dedik. Namussuzlara ayak bastırmayacağız dedik mi? Bastırmayız. Eyvallah beyler. Sağ olun komutanım.